Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay haber verdiğimiz gibi tatil yapıyor. Ünlü oyuncular tatilden yepyeni kareler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.
Tú eres mi niña bien amada, eres princesa de mi corazón. No te dirán más desolada.